Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynayacağız. Bu sefer bizim ekibimizle oynayacağız. Arkadaşlar şu kulübe şu kulübe lütfen girin. Adı Bebek Gücü. Lütfen girin. Kulüp çok iyi. Yani dost. Yani hiç sıkıntı falan çıkmaz. Lütfen bence girin. Yani ben olsam girerdim. Ben zaten helal Bora. Bunlar bizim okuldan arkadaşlar. O yüzden tanıdıklarım. Bora atsana onu Bora. Daha sonra birisi gelecek. Atmayacak yerim de Bora attı, hele şükür. Hele zaten böyle Allah'ım. Allah'ım sen benim ne günahım vardı da şu şunu topu gol etmedin. Koş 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 koş. Şimdi Allah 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 Allah. Bomba geldi. Bombacı mülahim geldi, Allah Allah. Gol ki. Şunu lan var. Boşuna mı aldık hiperçayı? Hmm. Yok. Hadi Star hediyesinden ne çıkacak? Star hediyesinden bir şey çıkmadı. Arkadaşlar yeniden oyundan giriyoruz. Harita değişmiş bu arada. Şimdi orada ben şu an pusuyorum. Çünkü her an şuraya bir yapabilirim ben. Anlatıyorum.
Ne? Dynamike üç ve bir uzmanı. Hop. Hop. Şunu şöyle arkadaşlar boşa gitti de. Neyse. Bir tane daha oldu, bir tane daha oldu. Neyse oğlum. Bir şey olmaz şimdi. Gel. Aa, aa, orada Emre Hamza varmış. Koş koş. Hop. Duvar gibi. Duvar duvar. Arkadaşlar şimdi karakteri Rafs yaptım. Uz- bazı kesitleri kesiyorum çünkü orada bazı şeyler oluyor. Yani karakterleri falan giriyorum. Az, birkaç dakika öncesinde ise direkt şeye girmiştim ancak onda da yanlışlıkla o en sonunda hatırladım. O yüzden. Maç başladı. Oo, ikisini ben mi öldürdüm? Emre öldürmüş. Gel gel gel. Bir saniye, orada kalacak mı? Kalmayacak mı? Büyük ihtimal. Evet. Evet, kalmadı. Bismillah, bismillah, bismillah. Oy, fena yalnız şey. Hey! Arkadaşlar pardon, yeni hatırladım. Şöyle açacağım. Şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi ben Dog'u aldım.
Oo, bravo Emre Hamza. Ne ne? Allah Allah. Çattık ya. Bismillah bismillah bismillah. Emre Hamza tüm dediklerim için özür dilerim. Bismillah bismillah Emre Hamza pardon. Lan bana mı beddua ettin sen? Oo. Bora'yla bu kaldı, Bora yenilir. Bora alırsa yine şaşırdım. Şaşırdım valla. Şaşırdım resmen. Bu kadar mı fark eder?
Yo, I got the money.
Şimdi ben hangi karakteri seçeyim?
YOLO, woo.
Edgar var bunda da değil mi?
Can't believe I have to do this.
Bunu alayım bence ya. Hızlı şey, silah şöyle Edgar'lı şey alayım ben.
I could do this if I wanted to.
I dive, people stay alive. I dive, people stay alive.
Şimdi yeniden maç başlayacak. Haydi.
I could do this if I wanted to.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Asla asla. Asla yenilmek yok. Yenilmek yok. Hayır, kaç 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 kaç. Bismillah. Bismillah. Allah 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 Allah. Allah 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 kurtul. Yey, yendik. Yıldız oyuncu benim. Kendim yıldızım. Kendim yıldız. Bismillah, ne oluyor? Git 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 diye bu ne? Şimdi şu an Angelo'yu almazsak ben şimdi
I am the drama. I am the drama.
açmak zorundayım lan. Ben şimdi Mortis açmak istiyorum. Bundaki kredileri arttırmak istiyorum.
I am the drama.
Açmak istemiyorum. İlla çıkmayayım ya.
Açtım. Olmadı, bir şey gelmedi.
Do this if I wanted to.
Rakipte Edgar var değil mi? Şimdi yandık işte.
Back on the grind. Back on the grind.
Biz herhalde bin basarız. Yani.
I.
Haydi haydi haydi. Of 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 of. Edgar'la müthiş oynuyorum lan. Hayır ha. Hop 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 hop. Hayır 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 ha. Ha. Haydi. Hadi.
So, uh, back on the grind. Great, now everyone hates me.
Bismillah bismillah. Allah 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 Allah. Herkesi kurtarıyorum. Hayır hayır. Hayır. O da yok, sen geç diyecektim de neyse onunla ben öldürdüm. Emre Hamza mı? Evet ya, boşa mı gitti?
I could do this if I wanted to.
Şimdi.
Another day, another life saved.
Uh, back on the grind. I could do this if I wanted to.
Şimdi haydi. Haydi şimdi inşallah yeniliriz bu maçta.
On the grind.
Haydi koş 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 koş. Koş koş, hayır hayır hayır, koşma koşma, hiçbir şey yapma. altı yüz altı yüz can gidiyor.
I'm lagging.
Allah. Nereden geldi?
So awesome.
Yavaşlayayım yavaşlayayım.
Back on the back on the grind.
Keşke ben öldürmem. Öldürdüm için. Emre Hamza Bey. Öyle bir. Bismillah bismillah. Bak şu ulti dolsun. Yeminim combo yapacağım. üç, iki, bir. Şimdi zamanı. Tam zamanı, tam tam. Tam zamanı, tam zamanı, tam. Hadi bunun için tam zamanı, tam zaman. Bismillah. Hiçbir şey zamanı değil.
Haydi. Turan taktiği. Turan taktiği yapın. Haydi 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 haydi. İyi de bu biz bunu bebek oyuncağı. Hadi kankam görüşürüz sen. Kazandık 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 kazandık. Kazandık. Size sekiz maç kazandık herhalde, evet. Süper Ender. Bir de bir tane taktik vardı. Şuradan. Yani en uğursuz taktikmiş. Arkadaşlar bir videonun, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.